Arkadaşlar, bugünkü paylaşacağımız ikinci proje de Polker Token. Polker Token'i size şöyle anlatayım. Oyunda kullanılan tokenin pek çok ağda geçerli olabileceği bir poker oyunu düşünün. Şimdi sitesini beraber inceleyelim. Partnership'lerine tıkladığınız zaman polker.game'den girebilirsiniz bu arada sitesine. Unreal Engine, Polkadot ve Polygon. Polkadot ve Polygon ağlarını görüyoruz burada. Diğerleri de herhalde ön satışta beraber çalıştığı firmalar. Aşağıda Chainlink var, Icopantera var. Bunlar zaten büyük bir projenin göstergeleri. Yani bu proje şu an daha emekleme aşamasında. Şu an daha çıkmadı oyunu ama beta sürümü yaklaşık 20 gün sonra çıkıyor. Ve bu kısa vadeli bir proje değil, onu da söyleyeyim. Bunu aldığınız zaman elinizde tutarsanız eğer uzun vadede çok çok iyi kazanacağınızı düşünüyorum. Yani yüksek miktarda garanti bir proje alıyorsanız yüksek miktarda yatırım yapabileceğiniz, aslında Polker buna çok uyuyor. Haziran'da çıkmıştı. Haziran'dan Ekim'e kadar, pardon Eylül'e kadar neredeyse hiç oynamadı diyebilirim yani. 0.03'lerdeydi ama şu an artık oyunla alakalı gelişmeler geldiği için 0.2'ye geldi. Ben aslında bu proje bir şey bekliyor diye almıyordum. Yani 2 ay, 3 ay boyunca bir proje hiç mi oynamazdı fiyatı yerinden? Aynen 3 ay boyunca neredeyse hiç oynamadı ve 3 ay sonra yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şu an ilk çıktığı zaman da çarpı 6'da ama inanın bu fiyat hala bunun için çok çok ucuz. Yani ileriye dönük ben sabrederim. Bu projeye inanıyorum. Ben beklerim ve bana kazandırsın diyorsanız arkadaşlar gerçekten çok garanti bir proje. Yani şöyle düşünün. Pek çok ağda kullanılabilecek bir token ve pek çok ağda insanların poker oynayabileceği ve tokenin geçerli olduğu bir oyun düşünün. Zaten poker başlı başına dünyada oynamayan yok. Ve bunu blockchain üzerinden pek çok ağda ortak olarak kullanılan bir token oynandığınızı düşünün. Yani bunun şu market değeri inanın şu an çok çok ucuz kalıyor. Yani Axie Infinity falan filan eğer bu oyun tutarsa bunun yanında kesinlikle hikaye olur. Çünkü Axie Infinity kazanıyorsunuz, kazanıyorsunuz ve satıyorsunuz. Tamam, insanlar buradan kazanç sağlamak için tekrardan NFT aldı, çok para girişi oldu, şu oldu, bu oldu. Ama bu projenin belli bir ömrü yok yani. Yani blockchain olduğu sürece ve bunlar iyi bir oyun çıkartırsa bu oyunun veya bu tokenin gideceği yerlere ben tahmin bile edemiyorum. Çok çok iyi kazandırabilir. Hele bir coin yakımı falan olursa ileride piyasadaki token miktarını da azaltırlarsa o zaman zaten iyice katlar fiyatını. Dediğim gibi bu ama proje için şu an erken. Bunu aldığınız zaman yaklaşık 17 gün sonra oyunun beta versiyonu var. Beta versiyonundan sonra da yavaş yavaş da oyunun kendisi çıkacak ve diğer ağlarda da kullanılmaya başlayacak arkadaşlar. Ben Polker Game'in linkini bırakacağım. Siz de buradan inceleyebilirsiniz. Ethereum ağından da, BSC ağında da, diğer işte Polygon ağında da kullanılabiliyor. İleride daha da diğer ağları da eklerler buna. Çünkü ekip çalışıyor. Ekibini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada sitesine girdiğinizde Siz de bakabilirsiniz. Bunlar proje için çalışanlar. Bunlar işte tanıtım için partnershiplerini de buraya eklemişler. Ve son olarak da roadmap'ine bakalım. İleriye dönük planları ne? 2018'de başlamış arkadaşlar proje. Görüyorsunuz yani 2018'den 2022'ye kadar adamlar daha oyunu yeni çıkarmış. Yani nasıl bir proje bekliyoruz, nasıl bir proje gelecek? Gerçekten ben de merak ediyorum. Adamlar bunun mobil versiyonu 2022'nin ikinci çeyreğinde, 2022'nin son çeyreğinde başka oyunlar da eklemek istiyorlarmış. 2021'in de son çeyreğinde, yani şu an bulunduğumuz zaman diliminden 2022'ye kadar turnuvalar, coin kazımı, oyunun kendisi, testi bittikten sonra kendisi falan çıkacağını yazmışlar. Ya inşallah buradan alanlar olursa ve sabrederlerse çok iyi kazanacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu diğer coin projelerinden veya token projelerinin haricinde gerçekten uzun vade bir token projesi. İnşallah alanlar sabreder ve iyi kazançlar sağlar diye düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum.